Eskişehir'e dolu yağıyor. Aha.
Aynen yağmur.
Bu.
Dolu da ya. O paralar aldalı gider de valla kafayı yarar.
İmdat. Görüyor musun? Bir kere bir sene Odunpazarı'nda koca koca yağdıydı, hatırlıyor musun? Bak bak dolulara bak nasıl yüzüyor. Rabbin şakası yok lan.
O yeni kitap Fatih gömer bu.
Biz toparlanıyoruz, boş ver.
Bahçeleri mahçeleri dumanlı çıkarır valla. Resmi üşüyor, doluya bak ya.
Gübreler gitti mi?
Anam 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 anam.
İmdat. Gübrelere ne oldu şimdi?
Ne gübresi? Gübre, gübre yok şimdi. Gübre mi kalır?
Oh anasını. Orada açılmadık sigara var.
Gömer vallahi. Şimdi gömdü bunları bak.
He?
Mahsulleri gömdü ya. Çekirdekler alan gömmüş. Bugünün anası biri bayram şimdi.
Ee yapacak bir şey yok.
Ne bak ya, o dumanlı çıkarttı şimdi ya. Eğer arazide de böyle varsa.